Herkese on dört Ekim iki bin yirmiden selamlar arkadaşlar. Bugün yeni video ile daha sizlerle karşınızdayız. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Evet, dün hemen şöyle bir bakacak olursak futboldan gitti maalesef. Diğer dediğimiz gibi özellikle şu Zalgiris maçında maçı Zalgiris'in yeneceğini de söylemiştim. sekiz buçukta yanımızdaydı ve yendi de maçı. Rahatça geldi. Efes zaten hiç konuşmaya gerek yok. Büyük farkla yendi. Valencia Barcelona'da bakın gördüğünüz yüz elli sekiz buçuk alt demişiz. Toplam olan sayıya bakın yüz otuz yedi. Yani daha biraz daha ekmek yemeleri gerekiyormuş bir otuz sayı civarı daha. Çok rahat rahat geldi ama Almanya İsviçre hiç beklemediğim gibi sonuçlandı. Aslında karşılıklı gol var düşünüyordum ama oynamayınca şimdi bir şey yapamayacağız. Umarım bir üç iki dört değerlendiren olmuştur. bir ile üç, iki ile dördü kombine yapın demiştim. iki ile dördü yapanlar şans güldü. İçinden seçmenizi önermiştim zaten. Hiç futbolu karıştırmamak lazımmış aslında. Neyse, bence gayet güzel. Oranlar da az değil. Bugüne çok müthiş bir oran yaptım sizler için. Hani hep düşük oran düşük oran ya, alın size yüksek oran. üç maç otuz yedi buçuk oran. Bence müthiş bir şey. Olympiakos'un Milano'yu yenip maçın altta kalacağına inandığım için M S bir ve yüz elli bir buçuk alt dedim üç orandan. Fenerbahçe'nin de aynı şekilde maçı yenip altta kalacağını düşündüğüm için iki buçuk orandan M S bir ve yüz elli sekiz buçuk alt dedik. Ve son maç Maccabi Bayern Münih. Bayern Münih'in maça hızlı başlayıp maçı da yenileceğine inandığım için böyle bir tercihte bulundum. Tamamen sürpriz bir kupondur ama neden gelmesin öyle de söyleyebilirim. Gayet içime güvendiğim maçlardan oluşan bir kupon olduğu için değerlendirin, bence değerlendirin. üç beş artık şeye çöp atacak paranızı değerlendirebilirsiniz, öyle söyleyeyim. İçinden seçebilirsiniz. Bence gayet güzel. Arada da böyle çıkarız. Basketbolda çıkarım ama futbolda böyle yüksek zor çıkartırım. Ve bu da günün artık Ulusal Lig'den kurtulduğumuz son şeylerdir. Bir daha Ulusal Lig'i görmek istemiyoruz. Ulusal Lig'in son maçları olsun. Hırvatistan Fransa'da Fransa'nın son Portekiz maçında falan tutuk kaldığına bakmayın. Hırvatistan Fransa'nın iki buçuk üst rahat olacağına inanıyorum. Norveç'in tek başına iki buçuk üst yapabileceğine inandığım maçı ona da bir buçuk üst dedim garantiye. Polonya bence yenip İtalya ve Hollanda'nın üstünde çıkacaktır. Polonya gayet iyi. İtalya maçında da iyi oynadıydı. İki tane net, net bayağı net hatta şey vardı, topu vardı, pozisyonu vardı. Rusya Macaristan'da da karşılıklı gol var beklediğim için bir buçuk üst dedim. bir yirmi orandan. Türkiye'nin Sırbistan'a yenileceğini düşünmüyorum. Artık Türkiye'nin ideal, en iyi formasyonla çıkacağını düşündüğüm için yenileceğine inanmıyorum. Sırbistan öyle müthiş Bir hücum takımı değil zaten. Maça yatma takımı. Maç sıfır sıfır da bitebilir. bir sıfır Türkiye'nin galibiyetiyle bitebilir. Öyle bir maç bekliyorum. İngiltere Danimarka'nın da karşılıklı gol varlar üzerinden üste gideceğine inandığım için bir buçuk üst dedim bir otuz orandan. İzlanda Belçika'da da Belçika yeneceğine bir yirmi oranda. Ben dedim Belçika zaten bir taneyle durmaz. En az iki tane atar. Aslında iki buçuk üst maç sonucu iki de oynayabilirsiniz bir altmış ikiden ama ben böyle düşündüm. Bunun arasından ikili ikili kombin yapmanızı tercih ederim. İkili ikili seçin, üçlü seçin. Kafanıza yatanlar oynayın. Kimsenin kuponlarına direkt oynamayın. Maç satın almayın. İllegal sitelerden uzak durun. Benim tavsiyelerim budur. Umarım şanslı bir gün olur. Kendinize dikkat edin. Bol şanslar dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bence değer. Bu kanal bence abone olup like atmaya değecek bir kanal. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.